Irak'ta Başika bölgesinde de IŞİD'e karşı en etkili mücadeleyi Türkiye verdi. Hala da vermeye devam ediyor.
And do so.
Sadece Başika'da 700 DAEŞ'li terörist etkisiz hale getirilmiştir. Bir de şunu ifade etmek isterim. Türkiye'nin Suriye ile 910 kilometre, Irak'la da 375 kilometre civarında sınırı var. Suriye ve Irak'ta iç barışın tesisi, kamu düzeninin sağlanması, bütün terör odaklarının yok edilmesi herkesten çok Türkiye'nin yararınadır. Türkiye bir yandan DAEŞ terörü nedeniyle pek çok insanını kaybederken öte yandan da Suriye'den gelen ve Irak'tan gelen 3 milyon civarında mülteci de bakmaktadır. Kısaca DAEŞ teröründen en büyük zararı gören ülkelerin başında Türkiye vardır. Onun için çok net ifade ederim ki bütün dünya DAEŞ terör örgütüyle mücadeleden vazgeçse Türkiye vazgeçmez. Ama maalesef Fethullahçı terör örgütü ve başka terör örgütleri ve Türkiye düşmanları Türkiye devletini eli kanlı ve Türkiye bu kadar düşmanlık yapan DAEŞ terör örgütüne yardım eden bir devlet gibi göstermek için pek çok iftirayı, yalanı uluslararası alanda yaymaktadır. Yani son olarak şunu söyleyeceğim. Türkiye bir yandan DAEŞ terör örgütüyle, bir yandan PKK terör örgütüyle, bir yandan PKK'nın Suriye uzantısı PYD, YPG terör örgütüyle, bir yandan Amerika'nın Ankara Büyükelçiliğini de bombalayan, saldıran DHKPC terör örgütüyle, MLKP terör örgütü, MLP terör örgütü, TAK terör örgütü, TİKKO terör örgütü, bir sürü isim var. Onda 10 civarında terör örgütüyle eş zamanlı dünyada mücadele eden ve terör örgütlerinin eylemlerinden Türkiye kadar zarar gören ülke sayısı çok azdır. Biz terörle amasız fakatsız dünyanın her yerinde mücadele etmekte kararlıyız. Bu konudaki tutumumuz hiçbir şekilde değişmez. Tabii iade konusu ABD ile aramızdaki iade anlaşmasına göre yürütülüyor. Tabii iade sürecinin bir idari yanı var, bir de yargısal yanı var. Şu anda bizim yürüttüğümüz idari kısım. Şunu da ifade etmek isterim ki iade yargılamasıyla ceza yargılaması birbirinden ayrıdır. İade yargılaması sadece iadesi istenen kişinin iade şartlarını taşıyıp taşımadığının tespitiyle ilgili ve sınırlıdır. Basında yer alan haberlerde sanki bir ceza yargılaması yapılıyormuş gibi bir algı oluşturuluyor. Halbuki ceza yargılaması iadenin gerçekleşmesi halinde Türkiye'de yapılacaktır.
Demin de ifade ettim, hem iade ile ilgili dosyalarda hem de darbe teşebbüsüne ilişkin geçici tutuklama talebine ilişkin dosyada ve ekindeki delillerin biz iade anlaşmasına uygun olduğuna inanıyoruz. Tabii bilgi, belge, ilave talebi halinde de bunu da karşılıyoruz. Biz delillerin standardının AB hukukuna da uygun olduğunu düşünüyoruz. Tabii bunun takdirini yapacak ABD makamları ve yargısıdır. Burada şunu ifade etmek isterim. Türkiye işkence ve kötü muamele konusunda sıfır toleransı benimsemiştir. İşkence ve kötü muamele suçlarında zaman aşımını kaldırır. Yani bugün böyle bir suça karışan birisi olursa sadece bu dönem değil, 10 sene sonra, 20 sene sonra da yargıya hesap vermesinin kapısını açtık. Şu anda Türkiye cezaevlerindeki işkence ve kötü muamele iddiaları ve haberlerini incelemek üzere bakanlık olarak bir birim oluşturduk. Bu birim her iddiayı ve haberi inceliyor. Aynı gün mümkün olursa hemen daha erken bir vakitte, mümkün olmazsa diyelim bir gün sonra veya iki gün sonra o konunun aslı neyse bunu kamuoyuna açıklıyoruz. Aslı yoksa aslı olmadığını açıklıyoruz.
If the allegation is unfounded, we declare that it's unfounded,
Eğer bir şüphe varsa onunla ilgili derhal idari ve adli soruşturma başlatıyoruz.
but investigation.
İdari ve adli soruşturma başlatıldığında kamuoyuna ilan ediyoruz. Biz Türkiye cezaevlerinde işkence ve kötü muamele olmadığını her defasında ifade ediyoruz. Bunun aksini söyleyenlere de şunu söylüyoruz. Nerede yapıldı, kime yapıldı, kim yaptı, nasıl yaptı, ne zaman yapıldı bize bildirin. Biz derhal gereğini yapalım. Tabii diğer FETÖ veya terör örgütü üyeleriyle ilgili iade talepleri veya kırmızı bülten çıkarılmasına ilişkin çalışmalar da sürüyor. Bazılarıyla ilgili ülkelere iletildi, bazıları da devam ediyor. Şu anda rakam verme imkanım yok elimde çünkü kesin rakam yok yanımda. Tamam. Tamam.